Öncelikle selamünaleyküm. on üç sıfır iki iki bin on beş yani sevgililer gününe bir gün kala şu bizim halimizi gelin düştüğümüz durumu bir cihaz bir tanın yani. Ya bir ara bir kıra yağar, millet sığmaz kar yağar, kar yağar diye. Gelin kar ne biçim yağdı bir tane ya, adam imanından çıkıyor yani. Bir de her yeri kürüdüler, benim damın başı kaldı yani ben. Bu benim halim bir tane ya, kar kürün, bu benim halimi bir cihaz tanın. Neymiş de bura greder çıkmazmış. Ninder çıkmıyor ya. O da gelin hızlı bir gelsin bağlam çıkma mı? Greder çıkar. Ondan sonra karda bir de millet sucuk ekmek bilmem ne yer. Ulan sucuğun kilosu kaç lira bilir misiniz siz ya? Ondan sonra kar var ama sucuk yok, biz ne yiyeceğiz bilmiyorum yani. Bize bir bakın arkadaş ya. Çok perişan bir durumdayız biz ya. Şu benim kar kırışım yani. Benim damın başı böyle kalsın bakalım ne olacak. Yani içeri çöğürtlen oldu esas yani akar. Ayağıma desen su doldu, inciğime kadar su doldu çizmenin içi. Ya altı yırtık çizmenin ya. Böyle dışının görüktüğüne bakman yani. Kaç gündür, iki gündür körün ta körüdüm bir hura. Kar ne biçim yağmış, gelin de bir tane.